Dostlar, bir like, bir yorum, bir hırka, bir lokma. Bizim de yemeğimiz bu.
Abi ben sevemiyorum ya.
Muazzam, muazzam, muazzam.
Vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Ben şunun torunuyum, şunun torunuyum, şunun torunuyum.
Evet. Allah! Hiç oradan gireceğini tahmin etmedim bak.
Lütfun da hoş, lütfun da hoş demek gerekiyor.
Pazara kadar değil, mezara kadar.
Değil mezara kadar. Büyük bir çıban çıkmış burasında.
Muazzam, muazzam, muazzam.
Vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Bu yüzden zarar görüyoruz hocam.
Benden sana bir fayda gelmez. Ben de senden bir fayda beklemiyorum.
Eyvallah. Buralara gelmek için babama isyan ettim. Kardeşlerimi katlettim. Onların çocuklarını öldürdüm.
Aa, evliya dediğiniz kim? Evet arkadaşlar, bir Dümen programına daha hoş geldiniz. Yine Mustafa abimle beraber karşınızdayız.
Elhamdülillah.
Mustafa abim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın hocam?
Elhamdülillah. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. <laughs> Ben de iyiyim.
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin.
Biraz Araplarla takıldım. Yok, bugün genelde Hindistanlarla, Pakistanlarla.
Aa, ne alaka?
Ya o gittiğim bir araştırma merkezi var.
Ha, orası şey değil mi zaten böyle uzak Asya bilmem ne.
Hindistan, Pakistan, Afganistan, Hakamer.
Neydi oranın ismi? Hakamer, aynen.
Hint alt kıtası araştırmaları.
Hint alt kıtası, aynen. Hint, Indian subcontinent diyorlar.
Indian Subcontinent.
Bak görüyor musun, bu İngilizler gelmişler, sömürmüşler, sonra bir isim takmışlar gitmişler. Middle East, Orta Doğu diyoruz ya mesela. Hep onlardan kalma.
Yani Hindistan alt kıtası demesek ne derdik? Orta Asya alt kıtası falan <laughs> diyecektik. Bize göre Hindistan alt kıtası.
Eyvallah, güzel. O coğrafya güzel coğrafya. Hele ben onların yemeklerini çok sevdiğim için.
Abi ben sevemiyorum ya. Allah affetsin biraz.
Hocam şimdi sen Karadenizlisin. Hele hele Oflusun. Senden beklemiyoruz. Sen döner yesen iyi.
Yani
Hatta hatta böyle Ege yemeklerini bile yesen iyi yani.
hocam sen bize Kenya soslu tavuk yaptın, yedim onu yani. Öyle o kadar şey değil mi?
Aa doğru, ben yaptım değil mi evde?
Yani Kenya sosu bilmem Nijerya bilmem nesi.
Evet, evet, evet. <laughs> Ama da onu bayağı yedin onu.
Güzeldi o. Hayır, o oradaki arkadaşlar bir tane işte şey var. Neyse o. Bir baharat var.
<laughs> Bir acı var bir şey.
Bir baharat var. Zaten tüm diğer tatları kesiyor. Yani her yemekte de özenle onu yiyorlar.
Ona garam masala diyorlar.
İşte ne yani güzel değil.
Garam masala.
Açık. Yani kusura bakmayın ama güzel değil yani.
<laughs>
Bence güzel değil. Tabii onlar bayılıyorlar da.
Hocam işte ama yani dostça olunca böyle <laughs> götürüyoruz.
Eyvallah. Yiyorum. Dostlarla oturur yerim. Hindistanlı bir arkadaşım vardı. Şöyle diyebilirim yani iki yaz boyunca kütüphanede birlikte yattık kalktık diyebilirim yani. O bize orada yemekler bile yapardı yani. Yani bir üniversitenin 24 saat açık kütüphanesiydi böyle.
Eyvallah.
Birlikte yerdik, birlikte işte kahve yapar içerdik. Onların karak çayı var. İşte sütlü çay.
Eyvallah. Meşhur, muazzam.
Ondan yapardı bizi içerdik falan.
Onu da mı sevmedin?
Onu severim. Karak çayı güzel.
Eyvallah. <laughs> Acı çay.
Çok o güzel yapıyordu.
O tabii o şey, o zencefil orada biraz daha önde.
O güzel yapıyordu.
Daha ön planda olan.
Saat buradan selam edeyim kendisine de. Şu anda doktora yapıyor.
Sad mı ismi?
Saat.
Maşallah.
Şu an doktora yapıyor. Onun yaptığı yemekleri hani dostane olunca yiyordum. Sorun yok.
Eyvallah.
Ama tercih eder miyim?
Eyvallah. Olabilir hocam, sıkıntı yok.
Etmem ya. Hani gidip de bugün de bir Hint yemeği yiyeyim falan demem.
Olabilir. Değilsin değil mi?
Yiyemem yani.
<laughs>
Ve Endonez arkadaşlarım vardı. Onların da yemekleri şey gelirdi bana.
Eyvallah.
Çok baharatlı.
Baharatlı, soslu fazla. Evet.
Bir keresinde mesela Doğu Türkistanlı arkadaşlarım var böyle. Onları da çok severim. Allah hepsini başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah.
Bir gün yemek yemeye gittik onlarla. Sefaköy'de onların meşhur lokantaları oluyor böyle.
Eyvallah. Tabii. Tabii.
Gittik, yedik. 3 gün midem kendine gelmedi ya.
Abi o Türk yemekleri ya. Türk abi.
Yok abi ya.
Asıl Türk onlar.
Yok abi çok çok ağır.
<laughs> Yapma ya.
Yani gerçekten bayağı 5-6 yıl oluyor bu olayı yaşayalı ben.
Eyvallah.
Dedim abi çok ağır. Ama lokantadaki ağırdı. Mesela evlerine gidiyorum. Annesi, bir arkadaşımın annesi bana pişiriyordu, yemek yiyorduk falan.
Hı.
O öyle gelmiyordu bana. Çok güzel soğan çorbaları falan. Değişik yemekler tabii, hiç yemediğim yemekler ama hoş yemeklerdi.
Eyvallah. Eyvallah. İşte dost dost için böyle şeyler yapar arada bir.
Eyvallah abi, dostluk.
<laughs> Mideyi de biraz yani kazdırır, bir şeylere katlanır.
Ya sorun yok. Sorun yok.
Yani dostluk dediğin.
Dostluk üzerine.
Yani mezara kadar neydi? Pazara kadar değil, mezara kadar.
Değil mezara kadar.
Evet.
Şöyle ki bu hafta diyorsun ki dostluk konuşalım.
Yani hocam sen
Hocam biz kimin dostuyuz?
Allah hiç oradan gireceğini tahmin etmedim. Bak görüyor musun? Hafife aldım. Eyvallah.
Biz kimin dostuyuz?
Ben dost ile dost olmuşam. Biliyor musun ilahi?
Yok.
Güzel bir ilahi. Ben dost ile dost olmuşam. Başka başka dost ne yapacağım başka dostu onu dost edince de biz nerede o dostluk nerede diyeceğim şimdi.
Şöyle,
Ama Mahmut Hoca geçen ne dedi? Ya dedi Allah dedi sevdiğini yakar mı ya?
eyvallah.
Ya. <laughs>
Şöyle orada çok güzel bir mecaz var.
Hmm,
Mesela imtihanları sufiler böyle rahatlatıyor aslında. Diyor ki Allahü Teala, işin hakikati de böyle olduğunu düşünüyorum. Allahü Teala sen benim dostumsan diyor, benle ilgilen. Başka işlerin olacak. Ben sana imtihan gereği bu işleri tabii ki yani dünyada veriyorum. O işlerle ilgilenmeye başladığın zaman sana Mahmut Hoca'nın deyimiyle çizik atarım. Bir ah ettiririm seni Allah-u Teala diyor. Allah dostunu kıskanır. Ve dostunun sürekli onunla ilgilenmesini ister. Yani Allah'la ilgilenmesi. Allah'ın dostluğu ağır bir dostluk bu arada.
kesinlikle. Hocam bak şu ilahinin yani güftesini okumak isterim.
Sonra da bir arkadaşın söylediğini onu hep hatırlıyorum. Ben dost ile dost olmuşam, kimseler dost olmaz bana.
Evet.
Münkirler bakıp gülüşür, selam dahi vermez bana. Ben dost ile dost olayım, canımı feda kılayım. Ölmezden evvel öleyim, dünya baki kalmaz bana. Terk edeyim cümle işi hak yoluna kodum başı, dost yüzünü görliden sabrı karar olmaz bana. Sanmanuz beni deliyem, dost bahçesinin gülüyem, Mevla'nın kemter kuluyem, kimse kıymet vermez bana. Derviş Yunus bir nicedem, fani cihanı terk edem, yane yane dosta gidem, perde hicap olmaz bana. Geçen bizim bir arkadaş bir ara diyor, efendimden de çok fazla yani ona istişare etmemiştim ya da ondan izin almamıştım demişti ama bir anda böyle içimden sürekli böyle velayet istiyorum. Yani her duamda böyle işte Allah'tan bir dostluk talep ediyorum.
<laughs>
Abi diyor, ben tabii fark etmedim de ama belki bir 6 ay bir sürede eşimden ayrıldım. Çocuğumu kaybettim. Arkadaşlarım bıraktı. Tekkede diyor 50 derviş varken 2 derviş kaldık. Sonra efendime anlattım başıma gelenleri. Evladım dedi, öyle kolay kolay hani bu velayet talep edilmez.
Sürecin sonuna direkt atlanılmaz.
Abi dost başka dost kabul etmez.
Eyvallah.
Yani her şeyden gerçekten kopmuş değilsen zor.
Evet.
Yani
Lütfun da hoş, lütfun da hoş demek gerekiyor.
lütfün daha hoş, lütfün daha hoş hocam. Yani Allah bizi dost edine tabii.
Eyvallah.
Ama kolay da bir böyle hadi hani dost ile dost olayım demek de küçük bir şey değil.
Tabii. Ya bir seyri sülük gerekiyor hocam.
<laughs> Hem de nasıl?
Do. Yani seyri sülüksüz bir anda yani aşkı ateşte yanan pervaneye sor bulabilirsen diyor ya.
Hem de nasıl? Allah.
İşte o pervanedeki bu bir tane Farsça bir şiir var işte, aşkı üç pervaneye soruyorlar. Biri gördü ben aşkı bildim diyor.
Hmm.
Biri kanatlarını yaktı ben aşkı tattım diyor. Bir tanesi ateşe atladı diyor direkt.
Of.
İşte o ateşin dostuydu. Şimdi biz biraz daha işi soğutalım.
Evet, <laughs> onu diyecektim.
Soğuk bölgelere gelelim. <laughs> Bu kırmızı ışıklar içerisinde bir sıcaklık oldu yani. Biraz daha işi soğutalım.
<laughs>
Refiklik noktasına varalım hocam. Yani dünyaya gönderildik elhamdülillah.
Evet. Evet.
Allah bizim en iyisimiz, dostumuz.
Evet.
Eyvallah. Ve bu dünya imtihanlarını atlatırken de ona doğru olan seyri ilallah yolculuğumuzda bizlere Allah dostlar gönderiyor.
Evet. Allah dostu dediğimiz.
Yani her iş dostla oluyor.
Her büyük iş teşkilatla oluyor bu arada.
<laughs> Teşkilat.
Gerçekten yani. Yani şöyle bir, <laughs> bunlar da tuhaf cümleler şimdi.
<laughs>
Teşkilatlanma olmadan hiçbir işi yapamıyorsun.
Hocam Üsküdar mı Fatih mi bilmiyorum ama böyle <laughs> öyle bir Üsküdar ya da Fatih çay kıraathane muhabbetine dönüşecek şimdi.
Yani yok öyle değil.
İslamcı diye itham edecekler seni.
Ya bilmiyorum, o İslamcılık kavramı hakkında da biraz düşünmem lazım da şöyle bunu niye dedim? Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yola çıktığı zaman yanına birilerini aradı. Yani Allah-u Teala tebliğ ettiriyor ve o sahabe dediğimiz, yani onun arkadaşları, yoldaşları, onlarla dünyaya bu hakikat bilgisini yaydılar.
Eyvallah. Tabii. Hocam bir tanesinin yani sıfatı dost. Yani Ebu Bekir Siddik Hazretleri, Allah ondan razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Siddik.
Yani Siddik tamam eyvallah sadık kalan yani ama aynı zamanda da bir dost manasına gelen yani bir sıfat da bu. Hatta bir de geçiyor. Es-sidku fil gâri ve siddiku en yarimani. Dost onunla beraber mağaradaydı.
Eyvallah.
Onlar zannettiler mağarada kimse yok diye. Ondan sonra Efendimiz ne dedi? Ya Ebu Bekir, yani mağarada iki kişi olup da üçüncüsü Allah olan, yani olduğu bir an için sen hani ne düşünürsün, ne dersin, niye hiç telaş etme yani.
Şimdi eyvallah.
Anlatabiliyor muyum yani?
Bir büyüğün yanında otururken, bu hem siyasi bir büyük hem böyle biraz entelektüel bir büyük.
Hmm. <laughs>
Şunu demişti. İslam tarihinde hususen bizim yani Türkiye nazariyesinden baktığın zaman 3 tane büyük dostluk vardır örnek alabileceğimiz.
Hmm. Hmm.
Birincisi tabii Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebubekir Sıddık.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
O mağaradaki o sadrımı akıttım mevzusu.
Allah. Eyvallah. O mastar o hocam.
Yani tabii mastar orası.
Mastar o.
Oradaki dostluk. İkincisi Hazreti Ömer'le Selman bin Faris.
Hmm. Bunu hiç düşünmemiştim.
Selman-ı Farisi.
Evet.
Şöyle, bu da şuradan örnek vermişti hoca. Bakayım hatırlayabilecek miyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ömer halifeyken bir gün işte sahabe efendilerimiz oturmuşlar. Kendi nesillerini sayıyorlar. Araplar bilirsin severler böyle 30-40 mezar taşı saymayı.
Hmm. Eyvallah. Eyvallah. Evet.
Eskiden hala da öyledir mesela, severler şeyi,
Muhakkak tabii canım. Özellikle şiirde vesaire.
nesillerini saymayı, işte ben şunun torunuyum, şunun torunuyum, şunun torunuyum övünmeyi.
Tabii. Evet.
O da onların adeti. Öyle bir gün herkes sayıyor sayıyor, bin bin bin, ben şunun biniyim, bin bin geliyor aşağıya doğru. Selman-ı Farisi'ye de soruyorlar. Onun köle olduğunu, İran'dan geldiğini, Pers bölgesinden geldiğini biliyorlar.
Tabii.
Hani bir şey diyemeyeceğini, mahzun da kalacağını.
Hı.
Selman-ı Farisi Hazretleri de şey diyor. Ben Selman bin İslam.
Aa.
İslam'ın oğlu Selman'ım diyor. Hazreti Ömer bunu duyuyor.
Evet.
Ben de diyor Ömer, Ehul Selman diyor.
Aa, <laughs> muazzam.
Yani o muhabbete katılmıyor ve o da kendini İslam'a nispet etmiş oluyor.
Muazzam. Muazzam. Muazzam.
Bu var.
Müthiş.
Üçüncü olarak da hoca şey demişti. Gerçekten o da bir lider perspektifinden baktığımız zaman ki bu dediğim entelektüel siyasi de bir lider idi bir zamanlar.
Eyvallah.
Şey dedi, Yavuz Sultan Selim'le Hasan Can'ın dostluğu.
Aa, hiç bilmem.
Yavuz Sultan Selim tarihte onun odabaşı, veziri, sağ kolu, her şeyi yani dostu.
Hasan Can kim? Hmm, eyvallah.
En önemlisi dostu. Şöyle bir olayı var. Yavuz Sultan Selim biraz astığım astık, kestiğim kestik bir tip. Onun seferdeyken işte isyan eden 15 Yeniçeri ağasına çıkıp kellelerini alması mesela o kadar. Diyelim 80 bin kişi var. 15 kişi artık mırıldanmaya başlıyor. Çıkıyor, kellelerini alıyor ve bir orada nutku var. O belli eder onun psikolojisini. Ben diyor bu iş için, hilafet için, buralara gelmek için babama isyan ettim. Kardeşlerimi katlettim. Onların çocuklarını öldürdüm. Sırf bu İslam birliğini kurabilmek için öyle keyfinize göre benim kalkıp da burada uyku uyumuyorum diyor ben bunları yaptığım için. Keyfinize göre bana isyan edemezsiniz diye bir şeyi var.
Eyvallah.
Yani celalli bir adam. Ama o celallilik ona bir teknik veriyor haliyle. Kimse yanaşamıyor ona. Hatta bir menkıbe var. Bir tane cariye ona aşkını
İlan ediyor.
ilan etmek isterken kalp krizi geçiriyor yani. O kadar celalli yani Allah yüklemiş ona o heybeti.
Oha.
Hasan Can'la öyle değil. Hasan Can'la bir menkıbeleri daha var. İstanbul'dan sefere giderken Hasan Can'a soruyor. Hasan diyor, bugün ne yedin diyor.
<laughs>
Yumurta efendim diyor. Gidiyorlar. 4 sene sonra dönerken aynı yerde nasıldı diyor. Sağında efendim. <laughs> Bu kadar yakınlıkları var yani. Veya ölürken son ölüm anında o çıbandan vefat etti Hazret Yavuz Sultan Selim.
Çıbandan?
Böyle büyük bir çıban çıkmış burasında kocaman.
Hmm.
O herhalde iltihap o zamanın şeyine göre. Ölürken Hasan Can efendim diyor artık Allah'la olma vaktidir kucağında böyle. Sinirleniyor, kalkıyor. Sen bizi Çelebi mi zannettin be diyor. Biz hep Allah'laydık diyor.
Aa. <laughs> E, muazzam.
<laughs> Öyle vefat ediyor.
Muazzam.
Allah rahmet eylesin.
Muazzam. Bu Rabia Adeviye'nin de böyle bir, şimdi dostluk diyoruz ya, ona da ölüm döşeğindeymiş. Şey diyorlarmış. Gelmişler etrafında bekliyorlar gibisini. Diyorlar ki mutlu musun? Ya da heyecanlı mısın soruyorlar. En sonunda nihayetinde dostuna kavuşacaksın diyor. Hani nasıl hissediyorsun diyor. Bakmış böyle etrafa. Demiş ki bre mecnunlar, kiminle yaşadığımı zannedersiniz?
Ne ya?
<laughs> Subhanallah, acayip bir şey. Ama şimdi özellikle bu Hazreti Ömer ve Selman Farisi
Ehul Selman.
aslında üç güzel örnek verdin. Şöyle dedim ya, meseleyi biraz soğutalım, meseleyi biraz.
Evet. Soğudu bence ama yine içinde bir
Evet evet. Yok şöyle ama elhamdülillah hocam, yani bu çok önemli bir şey.
vecizler taşıyan bir.
Yani ben yine bugün o bir mürşidin mektuplarında öyle bir şey okuyorum mesela. Diyor ki yani kiminle dostluk yaptığın nasıl bir dosta götürecek de o yolun bir çizgi, yani o bir yere götürecek. Yani kiminle oturursan, kiminle vakit geçirirsen az çok, yani men calese canese diyorlar Arapça. Yani kiminle oturursan ondan böyle alırsın yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Türkçe'de şey diyorlar galiba, insan insanın avusunu alır mı? Ne öyle bir şey diyorlar sanki.
Evet evet. İnsan insanın zehrini alır, avusunu alır.
Evet yani anlatabiliyor muyum? Bu dünyada da ya da hatta gündelik hayatta da yani böyle Hasan Can'la Yavuz Selim gibi ya da Ömer'le Selman-ı Farisi gibi ya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir Siddik Hazretleri gibi de yani belki de yumurtadan <laughs> bahsedebileceğimiz, belki de Allah bizimle mi sorabileceğimiz insanlar olması güzel bence.
Eyvallah. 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 Tabii muhabbet olmadan olmuyor hocam.
Yani kesinlikle.
Allah bile muhabbet istedi.
Evet değil mi? Yani tabii.
En büyük mesele orada zaten. Yani dostluğun o çıkış noktası. Burada şey de yapalım, oraya geçme. Yine işi
Hı. Yo, yo, aç bir pencere. <laughs>
şey yapmayalım yani, kızıştırmayalım, yakmayalım burayı. Şöyle biraz Batı eleştirisi yapalım hocam bu noktada. Sanırım <laughs> Batı'ya, moderniteyi eleştirelim.
Eleştirelim hocam.
Duruşumuz modernite eleştirisi olsun. Sanırım Hobbes'un bir sözüydü şimdi, insan insanın avusunu alır dedin ya.
Evet. Bu şey mi? Hominis hominis lupus est mi? Yani insan insan kurdudur.
İnsan insanın kurdudur. Yani insanlığı nasıl tanımladıklarını gösteriyor aslında bu.
Acayip.
Ya bizde de şöyle bir şey var. Hani buna benzer bir yaklaşım var. İnsan refikinden azar. Bunu Muzaffer Uzak'tan falan duymuşluğum var.
Aa.
Yani refikine dikkat et. Sen çevrendeki kişi arkadaşının dini üzeredir mevzusu var ya.
Tabii.
Gerçekten insan refikinden azabilir ama insan insanın kurdudur cümlesi başlı başına bir iddia. Hani bir uyarı değil. Bak bu adamdan sana kesin zarar gelecek. Sen buna karşı kendini savun diyor adam. Yani bu kadar belki rasyonel, belki bireysel, belki bencil bir cümle. Yani kurulum.
Tabii. O zaten yani Batı sosyolojinin şeyindendir yani temel ilkelerindendir. Yani benim alanım bana, senin alanın sana. Yani benden sana bir fayda gelmez. Ben de senden bir fayda beklemiyorum.
Eyvallah.
Yani benim hakkım, senin hakkın, özel alanım vesaire.
Böyle. Bu orada yani gidemedim, göremedim ama okuduğum ve gördüğüm şeylerden anladığım kadarıyla yerleşmiş gerçekten büyük bir bireyselliğin getirdiği sükunet var Avrupa'da.
Eyvallah.
Amerika'da böyle diyemem belki ama Avrupa'da bu var.
Türkiye'de bu bireysellik tam inşa edilemediği gibi, inşa edilemediği gibi de o Avrupa'yı yozlaşmayı yaşadık biz.
Hmm.
Bu yüzden zarar görüyoruz hocam. Yani en ufak örneği, sokaklarda maganda kurşunuyla ölen insanlar var hala yani. İstanbul'da bayağı çok yoğun oranda oluyor yani bu. Bu o bireyselliğin inşa edilememesinden dolayı. Sokakların bu kadar birbirine geçik, insanlığın yani insanların bu kadar, yani maalesef artık modern dünyada Hobbes haklı.
Eyvallah.
Çünkü o kurucu cümleyi kurdular ya, maalesef şu an yani tabii ki dostsuz insan yaşayamaz bir kere.
Hmm. <laughs> Eyvallah.
Vahşileşir.
Tabii.
Gerçekten vahşileşir ve çevreye saldırmaya başlar.
Yok öyle.
Biz o yüzden hocam evliyasız yapamayız.
Eyvallah.
İnsanı kamilsiz yapamayız. Bir toplumun insanı kamili ki yoksa o toplumun şah damarı kesilmiştir hocam.
Hocam zaten biliyorsun yani kıyamet yeryüzünde Allah diyen yani kalmadığı anda artık yani bitmiştir iş.
Eyvallah. Eyvallah.
O zaten müfessirler yani ehli işaret bunu yani bu kullar, Allah diyen kullar kim sorulduğu zaman yani tabii ki Evliyaullah yani insanı kamil.
Eyvallah.
Bir de şöyle bir şey var. Tam onu düşünüyordum. Diyordum ki yani dostluğun da mertebesi var ya da dostlar var. Farklı farklı mertebede ya da farklı yanda. Mesela insanı kamil bir nevi bir üstün olur gibi. Yani böyle bir bakıp teveccüh ettiğin, ilham aldığın dostundur. Bir de ama yanında da hani bir refik, sana refik olan, önce diyorlar ya, önce refik sonra badel tarik.
Eyvallah. Eyvallah.
Evvel refik badel tarik. Benim çok güzel bir dostum var. Burak abim Almanya'da.
Eyvallah.
Burak Barut. Çok temiz ve güzel bir abi. Ben şunu hatırlıyorum mesela. Burak abi olmasaydı, ben Burak abiyle tanışmasaydım belki de yani birçok şeyi bilmezdim, öğrenmezdim belki de.
Allah.
Kendisini gerçekten çok seviyorum mesela. İnce ruhlu bir insan. Onunla tam böyle korona açılıyordu. Koronadan sonra böyle Covid'den sonra böyle açılmalar yaşanıyordu. O da İstanbul'a gelmişti böyle. Onunla böyle denk geldik, tanıştık. O zaman benim böyle çok, benim çevrem farklıydı, dostlarım farklıydı. Böyle tasavvuf konuşabileceğim, böyle biraz ince işler konuşabileceğim insanlar yoktu pek etrafımda. Ya da en azından ben öyle hissediyordum. Sonra Burak'la tanıştık. Burak'la bayağı sardı. Yani böyle bayağı güzel şey. Hatta Burak'ın vesilesiyle bir kere Tuğrul Efendi'nin yanına gittik. O da vefat etmeden birkaç hafta önce falan mesela.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Şey derdi Tuğrul Efendi.
İslam, Müslümanlık ince insanlıktır.
Eyvallah.
Tasavvuf da ince Müslümanlıktır.
Müslüman. Eyvallah.
Böyle yani güzel dostların da kadri kıymetini bilmek lazım. Yani seni elden alır belki ya da sana sadece o anda yani refakat eder. Yani senin olduğun yerde o da seni orada bulur. Beraber hani yol alırsınız. Sordular ya mesela yine geçen Mahmut Hoca'ya işte yol yani şahsi bireysel bir şey midir yoksa hani başkalarının vesilesi vasıtasıyla mı yapılır? Yani ne dedi? Çok güzel bir şey dedi. Dedi belki de hani yükseklik korkusu olmayan, dağlık yolları bilen, hani birazcık böyle daha ne diyelim İngilizce adventurous, maceracı. Yani belki de bir insan lazım. Yani birazcık özgüveni, cesareti olan sonuçta.
Tecrübeli ya da o yolları gitmiş.
Yani tabii yolu biraz bilen. Yani sonuçta Kur'an'da da yani Evliyaullah sorulunca yani bir eğer bir şöyle bir description <laughs> ya yani ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun.
Korkusuz. Ve la havfun aleyhim havfun aleyhim ve lehum yahzanun. Korkmayan, hüzünlenmeyen ve bu garantiyi direkt Allah'tan alan dostlar lazım.
Hüzünlenme. Tabii, tabii, tabii.
Allah onlarla birlikte eylesin hocam.
Tabii. Bu ayette şöyle başka bir ayetle çok güzel bağlanıyor bu arada. Bazen hani şey soruyorlar. Evliya dediğiniz kim? Yani var mı böyle gerçekten?
Eyvallah.
Yani ya da Allah dostları bilinir mi?
Eyvallah.
Yoksa sadece bir kategori olarak var ama kimin evliya olup olmadığını bilemeyiz.
Eyvallah.
Kur'an'da onun da çok güzel bir işte tasnifi var orada.
Eyvallah.
İnnellezîne kâlu rabbunallahu thumme istekâmu tetenezzalu aleyhimul melâiketu allâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn.
Sümme istekâmû tetenezzelü aleyhim.
Yazmış Yüce Allah'ım, çok güzel. Yani diyor bak Allah deyip yani istikamet üzerinde duran. Ne diyor Hazreti Pir Abdülkadir Geylani?
Bir de
En büyük keramet istikamettir.
orada şöyle bir ayrıntı da var. İman eden demiyor.
Tabii.
Orada hususen istikamet üzere duran diyor.
Muazzam bir şey. Ondan sonraki ayetler de çok güzel bu arada. Ha, yani şey de var mesela. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا.
Eyvallah.
Yani var mı daha güzel söz Allah'a çağırmak ve salih amelden bulunmak. Yani bu bütün kapıları açar.
Benim en güzel evliya tanımım hocam şu. Bunu da söyleyip bitirelim.
Eyvallah.
Gördüğün zaman aklına Allah'ı getiren adam evliyadır.
Tabii canım. Tabii, tabii. Bu arada hani kapatmadan şunu da söyleyeyim.
Söyleyeyim hocam.
Gazali de dostluk üzerine, sohbet üzerinde çok güzel, hani İhya'da muazzam tavsiyeler veriyor. Bir yerde de şunu diyor mesela. En kötü dostun Sana ne fayda ne de zarar getiren olsun.
Eyvallah.
Yani müsamaha ya da tahammül edeceğin en alt seviye bu olmalı.
Eyvallah.
Yani bu şey anlaşılmasın. Ha şimdi biri var işte farklı vesaire böyle işte kültürsüz, eğitimsiz bilmem ne böyle yargılayıp da onu kenara atmak değil.
Eyvallah.
Sadece öyle bir hedeflerimizi veya gayemizi öyle bir inşa edeceğiz ki Allah sonra hep yani çünkü en çok bizim ihtiyacımız var.
Eyvallah.
Yani en çok bizim ihtiyacımız var. Dosta bizi biri elimizden alsın.
Eyvallah.
Bizi yolda yani <laughs> bize refik olsun, refakat.
Terbiye etsin.
E tabi.
Sürecin kendisi terbiye edicidir hocam.
E tabi.
Eyvallah.
E tabi. Allah iyilik <laughs> versin.
Ağzına sağlık.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Güzel oldu.
Dost kalmak niyetiyle hocam.
Amin ya Rab. Dosta varmak da niyetiyle.
Eyvallah. Yani varmak ya da var olmaya çalışmak hocam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Onun yanında var olmak.
Bizler de YouTube dostlarımızdan hocam.
Evet.
<laughs> Yani beklentilerimiz var.
Arkadaşlar, dostlar, bir like, bir yorum, bir hırka, bir lokma. Bizim de yemeğimiz bu.
Eyvallah. Tahir hocam bugün hiç yemek yememiş.
Eyvallah, ben biraz bugün şeydeyim. Nefis terbiyesi falan diyormuşum.
<laughs> Allah tamamını erdirsin.
Eyvallah.
Biz de böyle tamamı ermiş olalım.
Eyvallah. Allah razı olsun Mustafa Hocam.
Eyvallah. Allah senden de razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde arkadaşlar yine sizinle görüşmek üzere. Dümen programımızı Gemi TV'de takip etmeye devam edin.
Ve arkadaşlarınızla paylaşın.
Eyvallah.
Allah'a ısmarladık. Dosta ısmarladık.